Oyunuyla başlıyoruz. 1 liralık bet ile Jack arkadaşımızdan izleyeceğiz. Hepinize hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kasalarınızı günden güne katlamaya devam ediyorsunuzdur. Siz siz olun. Sizi üzecek rakamlarla lütfen ama lütfen oynamayı çalışmayın. Biliyorsunuz ki şans oyunları oynuyorsunuz. Hangi oyunun kime ne zaman kazandıracağı hiçbir zaman belli olmuyor abi. O yüzden ben başta uyarılarımı yapayım sizlere. Gerisi bende olmasın abi. Maşallah selamun aleyküm aleyküm selam da abi 20 tane uzatma atmazsın ya. Direkt 30 spinle başladık. Bu 100 spin'e gidecek herhalde bugün. Yine başladık ya. Vallahi selamun aleyküm aleyküm selam yine başladık ya. <laughs> Yani bu sugar rush'lar var ya beni tilt ediyor bazen. Yapacak bir şey yok. Vallahi tilt ediyor. Abi uzun uzadıya izle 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 izle. Umarım altından bari güzel bir de kazanç çıkar da bizleri harbiden mutlu eder, böyle izlediğimize değer diye düşünürüz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ses biraz fazla mı açık? Yo, fena değil aslında. Bana niye birazcık sanki fazla açıkmış gibi geldi. Neyse, kontrol edeceğiz. Ya bir ara ses ayarlarım ne kadar kötüydü hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bayağı bir ses kesiliyordu falan. Bozulmuştu. Güzel. Bunlar da patlayacak. Ya bu oyunu anlatmaya gerek yok zaten ya. 30 spin etmiş. Neyini anlatacağım? <laughs> Al sana 40. <laughs> Al sana 40. Ya ben diyeyim, sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videoları varsa en azından bizleri Telegram kanalından göndermeyi unutmayın. Telegram kanalımızın linki videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda tüm benim oynadığım ve önerdiğim sitelerin güncel adreslerini görüntüleyebilir. Gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Hepinizi Telegram kanalımıza bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin efendim. Kapımız daima herkese açık. Bizim bir de bir sözümüz var. Her şeyini kaybet, neşeni asla diye. Gerçekten bu söz var ya, çok güzel bir sözdür. Umarım dikkate alırsınız. Allah her şeyini kaybet ama neşeni asla abi. Bir Trakyalı atasözü galiba bu. <laughs> Hiç istemem çalışayım, hep isterim dere kenarında bira çekeleyim ha. <laughs> Bilir misiniz onu? <laughs> Belanı vermesin Sugar Rush 1000. Ya girmeyeceğim bir daha bu oyuna büyük ihtimalle ya. Nefret etmeye başladım ben baya baya bu oyundan. Hoppa 50 spin. Rekor kazanç değil, rekor spin'e gidiyoruz galiba. <laughs> Var orada. Okey. Ama daha 1000x anca etti abi. Yani 50 spin'de de 1000x ödeyecekse zaten kapatalım dükkana gidelim diyeceğim de. Gerçi 40 spin'de 1000x, 1500x ödedi neredeyse. Demek ki her zaman ödemiyor uzattığında da. Ben bunu anlıyorum yani. Siz ne anlıyorsunuz bilmiyorum ama. <laughs> Ben bunu anlıyorum, anlıyor musun abi? Böyle seksi konuşuyormuşum gibi oluyor. <laughs> Tuhaf hissettim kendimi. Sessiz ama dişini etkilemeye çalışan orangutan gibi. <laughs> Abi ne kanalıyız, neden bahsediyoruz ya? Gözünü seveyim abi. <laughs> Başka türlü zaman geçmiyor abi. Bizde makara var, kukara var, şukara var. <laughs> Her şey var. O 8000 lira. Bunlar da patlayacak. Buralar gerçi çok çarpanlı değil. Ha? Güzel yine de fena değil. Tadından yenmeyebilir yani. <laughs> Hani çok kötü değil, anlıyorsun mu? Son spin. Son spinle beraber de 13.500 liraya yakın güzel bir kazanç. Tebrik ettim Dzeko arkadaşımız bizim de 6 dakikamızı çaldığı için teşekkürler kendisine. Geçiyoruz sıradaki replay. Gates of Olympus 1000, 1000'den çıkıp diğer 1000'e geçiyoruz abi. 12 liralık bet. Black Panther arkadaşımızdan gelmiş. Black Panther.
Acaba yanlış mı okuyorum diye bir tereddütte kaldım ya. Pantheon mu yazıyor, Panter mi yazıyor, uzaktan gözler görmüyor artık. Yaşlandık biliyor musun? Vallahi yaşlandık babacığım. Arkamızdaki kıllar ağardı artık. Vallahi beyazladı hepsi. Yaşlılığın göstergesi midir? Kesinlikle öyledir. <laughs> Bizde öyle derler. Aha. Oh, 50 bin lira ödedi lan. Kıllar beyazlamaya başladıysa artık yaşlanmışsın demektir. Ama özellikle arkadaki kıllar. <laughs> 3000 TL'cik de buracıktan. Ah. Son iki spin içerisinde girmiş bulunmaktayız. Devam ki. Pompa ki. <laughs> Tebrik ettim Black Panther arkadaşımıza, daha da güzel kazançlar olması dileğiyle geçiyorum sizlerle beraber sıradaki oyunumuza. Sweet Bonanza 1000. Ben dedim bir binden çıkıp başka bir bine geçiyoruz. Alfred arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Bugün binlerin günü abi. Sugar Rush 1000, Gates of Olympus 1000, Sweet Bonanza 1000. Ulan bir de Starlight Princess 1000 yok muydu buralarda bir yerlerde? Hemen onu da ayıklasaydık. İlk 1000 geldi. Bilmiyorum daha gelecek mi ama niyeyse ilk 1000 diye çıktı ağzımdan. Hadi inşallah. 1000 liraya 5000 lira abi. Kahvecimi gene yaptım kendime. Yemin ediyorum şu sizden gelenleri... Aa bak bak, yemin ediyorum içime doğmuş demek ya. Vallahi şu videoyu daha önce izlemedim biliyor musun? Bak yeminle şu videoyu daha önce izlemedim. Bak içime mi doğdu ne oldu bilmiyorum ama ilk binimiz geldi. Şimdi ikinci binimiz geldi. Başka da gelmeyecek herhalde. <laughs> Kahvecimi gene yaptım, köşeme koydum abi. Şu sizden gelenleri yani çekerken yemin ediyorum o kahve olmadan çekilmiyor bu. Ayrı keyifli oluyor kahveyle. Vallahi ayrı keyifli oluyor. Tebrik ettim bu arada ben Alfred arkadaşımız da vallahi 1 liraya 6581 lirayı koymuş cebine abi. Daha da güzel kazançları olması dileğiyle geçtim. Sıradaki oyunumuza bakalım. Son oyunumuz hangi oyun? Starlight Christmas. Ah, Starlight Princess 1000 olmaz mı dedik. Starlight Christmas çıktı önümüze. Görki arkadaşımızdan gelmiş 30 liralık bet ile. Son oyunumuzu izlemeye geçeceğiz. Bakalım betimiz de gayet güzel, tatlı, hoş biliyorsun mu? 500 çarpanla beraber de başladık. Hadi bakalım bir max win geliyor mu?
Çocuğu da geldi 250x. Kızanı.
To the stars. Stardust magic.
Aha.
Celestial bliss.
Bu ne? Torunun torunu. <laughs> Torun, torunu.
Meteor blast. Speed of light.
Patlamıyor bu şey.
Magic. Speed of light.
Hayda.
Speed of light.
Ah. Torunun çocuğu da geldi.
Celestial bliss.
Son spin. Buraya çarpan atman lazım. Yeşiller patlayacak. Ondan sonra sarılar gidecek. Belki bir itim patlamadı lan sarılar. Neyse. Buradan bir 40 bine yakında para daha. Abi 90 binlik kazancından dolayı tebrik ediyorum Görki arkadaşımızda. Daha da güzel kazançları olması dileğiyle. Daha da güzel kazançlar sizlerin olması dileğiyle. Beni izlediğiniz için, kendinizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, videolara beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Telegram kanalımıza hepinizi bekliyoruz. Max Win rekor kazanç videolarını Telegram kanalından göndermeyi unutmayın. Oynadığım ve önerdiğim sitelerin link de yine yorumlar kısmındaki link üzerinde mevcut. Çıkın çıkın Telegram kanalında da gelin oynayın da yapın da istediğinizi seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.